Kıymetli misafirler, göç sınırların değil, hayatların, hayallerin ve toplumsal dengelerin de değişimi demektir. Milyonlarca insanı ilgilendiren göç, güvenlik, ekonomi gibi yönleriyle tartışılırken aile üzerindeki etkileri yeterince maalesef görünür değil. Oysa ki göçten en fazla etkilenen ailenin ta kendisidir. Çünkü aile zayıfladığında en büyük bedeli kadınlar ve çocuklar ödüyor. Göçün etkilerini en derin onlar hissediyor. Aile bütünlüğünün bozulması da toplumdan başlayıp bütün dünyaya yayılan bir kırılganlık zinciri oluşturuyor. Bu açıdan baktığımızda göçün doğurduğu sebepler psikolojik, sosyolojik ve iktisadi sonuçlarıyla insanlığın aslında ortak meselesidir. Bu nedenle en çok desteğe ve korunmaya ihtiyaç duyulan yapı da esasen ailedir. Kıymetli misafirler, Türkiye ise konumu ve tarihi sorumluluğu gereği göçün tam merkezinde yer alıyor. Dünyada mülteci karşıtlığının arttığı bir dönemde ise ülkemiz bu konuda uluslararası toplumda örnek gösterilen bir insani yardım sergiledi. Bölgemizde yaşanan savaşlar ve krizler nedeniyle yurtlarını, yuvalarını kaybeden insanlara gönlümüzü ve kapılarımızı açtık. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve güçlü iradesiyle sergilediğimiz bu yaklaşım dünyanın vicdanına seslenen bir duruş oldu.